Şanlıurfa'da Nurettin Nebati Bakanımız, Antep e, ve Kilis yine Murat Kurum Bakanımız, Adana'da Derya Yanık ve Fatih Dönmez Bakanlarımız, Malatya'da Mehmet Nuri Ersoy ve Mahmut Özer Bakanlarımız görevlendirilmiş durumdalar. Şu anda da zaten ilk andan itibaren de e, bölgelerine geçtiler ama ne yazık ki aynı anda da yine son derece ağır hava şartlarıyla mücadele ediyoruz. Bu hava şartları çerçevesinde de olabildiğince hızlı bölgeye intikale çalışılmaya başlanıyor. Ee, başlandı. Bakanlarımızın çoğu yine sahada. Ekiplerimiz sahada. Ben e, ilk etapta vefat, yaralı ve yıkılan bina enkazlarla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Maraş'ta yetmiş vatandaşımızı kaybetmiş bulunuyoruz. An itibariyle e, bu sayıların artacağını tahmin ediyoruz ne yazık ki. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Ee, yine <clears throat> aynı ilimizde Maraş'ta an itibariyle iki yüz yaralı ve yıkılan bina olarak da üç yüz. Ben şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Farklı açıklamalara, e, buradan yapılmayan hiçbir açıklamaya e, itimat edilmemesiyle alakalı tüm basın e, ve medya kuruluşlarımızı, tüm kurum ve kuruluşlarımızı özellikle bilgi kirliliğine sebep olmama adına da açıklama yapmamaya buradan bir kez daha davet ediyorum. Sizlere de AFAD'dan e, buradan açıklanan verileri kullanmanızı özellikle öneriyorum. E, burada da kesinleşmedikçe de bu sayıları doğrudan sizlerle e, paylaşmak istemiyoruz. Çünkü her biri bir can, yakınları var. E, özellikle vefat olayı kesinleştikten sonra bunları paylaşıyoruz. Hatay'da dört vefatımız var, can kaybımız, yedi yaralımız ve iki yüz yıkılan binamız var. Ee, Osmaniye'de yine e, yirmi kaybımız var, iki yüz e, yaralımız ve seksen üç yıkılan binamız var. Adıyaman'da on üç kaybımız var, yirmi iki yaralımız ve yüz yıkılan binamız var. Diyarbakır'da on dört kaybımız, iki yüz yirmi altı yaralımız ve yirmi yıkılan binamız. Urfa on sekiz kaybımız, iki yüz yaralımız ve yine altmış yıkılan binamız. İl geneli itibariyle bu e, veriler. Antep'te seksen kaybımız var, altı yüz yaralımız ve beş yüz seksen bir e, yıkılan binamız var. Kilis'te sekiz kaybımız, iki yüz yaralımız ve elli yıkılan binamız mevcut. Adana'da on kaybımız, yüz on sekiz yaralımız ve on altı yıkılan binamız var. Malatya'da da yine e, kırk yedi kaybımız, beş yüz elli yaralımız ve de üç yüz yıkılan binamız var. Toplam itibariyle yine an itibariyle iki yüz seksen dört toplamda vefatımız, can kaybımız, iki bin üç yüz yirmi üç yaralımız ve bin yedi yüz on binamız var yıkılan. Burada arama kurtarma ekipleri ilk andan itibaren olaya müdahil oldular. İllerimizde bulunan arama kurtarma ekipleri anında müdahil oldular, depremden etkilenmeyenler ve dışarıdan da AFAD'ın bildiğiniz üzere iki bin beş yüz seksen sekiz, yaklaşık iki bin altı yüz arama kurtarma ekibi var. Bunların şu anda dışarıdan dokuz yüz on yedisi fiilen ulaşmış durumda deprem bölgelerine. Yereldekilerle birlikte bin yüz ellisi şu anda fiilen arama kurtarma çalışmalarını devam ettiriyor. Jandarma arama kurtarma, yine arama kurtarmamız sahada iki yüz seksen kişilik ekiple, e, polis arama kurtarmamız yüz on yedi kişilik ekiple sahada, e, yine silahlı kuvvetlerimizden doğal afet taburumuz iki yüz kişilik ekiple sahada ve gönüllü S T K'larımız bin otuz dokuz arama kurtarma personeliyle sahadalar. Toplam itibariyle iki bin yedi yüz seksen altı arama kurtarma ekibimiz ve her an itibariyle de bu sayı artıyor. Hem dışarıdan e, gelen, diğer illerimizden gelen arama kurtarma ekiplerimiz hava muhalefetiyle de ulaşmaları biraz belki zaman alıyor ama hepsi de sahada olacaklar. Barınma itibariyle yine e, gerek bölgelere çadır sevkiyatı, battaniye sevkiyatı ilk andan itibaren yapıldı, yapılmaya başlandı. Yine bölgedeki e, depolarımızda, lojistik depolarımızda bulunanlar da değerlendirilmeye başlandı. Özellikle ilçelerimize e, ulaştırılmaya çalışılıyor e, barınma olarak da. Ne yazık ki <clears throat> hastanelerimizle alakalı İskenderun'da, İskenderun Hastanesi'nde eski bir bina idi. Yeni binalarımızda hamdolsun e, hiçbir şey yok. Hepsi sağlam ve hizmet veriyor. İskenderun'daki hastanemizde bir yıkım söz konusu. Burası eski bir binaydı. E, burada çalışan e, ve e, hastalarımızla alakalı şu anda çalışmalar devam ediyor. E, Adıyaman'da yine Gölbaşı'da e, hastanemizde ağır hasar var. E, orada da zaten hastalar tamamen taburcu edilmiş durumda. Orada herhangi bir e, sıkıntımız olmayacak inşallah. Okullarla ilgili orada yine güzel haberimiz var. Okullarımızın e, çoğunda e, hemen hemen şu ana kadar bir iki köy okulumuzla ilgili bir sıkıntı ulaştı bize. E, Milli Eğitim Bakanımızla da biraz önce e, görüştük. Milli Eğitim Bakanımız da sahaya e, gitmek üzere yoldalar şu anda.
E, orada da hemen hemen okullarımızın tamamının an itibariyle bize gelen bilgiler itibariyle bunu söylüyorum. E, farklı bilgi ulaşırsa yine sizlerle paylaşacağız. E, okullarımız, e, yurtlarımız, pansiyonlarımız hamdolsun sapasağlam yerinde. An itibariyle yine gelen bilgiler çerçevesinde söylüyorum. Dolayısıyla e, hem okullarımız hem pansiyonlarımız hem de kapalı e, spor salonlarımız barınma içinde aynı zamanda e, kullanılacaktır ve kullanılmaktadır. Havalimanlarıyla ilgili yine e, Hatay Havalimanı'nda e, bir sorun var. Orası uçuşa kapalı durumda şu anda. Maraş ve Antep'i sivil uçuşlara e, kapatmış durumdayız. Diğer anlamda e, yardımlarla ilgili, e, deprem faaliyetleriyle ilgili uçuşlar e, yine devam etmekte. E, artçı deprem konusunda da an itibariyle yetmiş sekiz artçı deprem e, söz konusu. Bunların en büyüğü altı virgül altı. altıdan büyük üç deprem, artçı deprem ve beşten büyük sekiz artçı deprem e, depremimiz var. Buradan ben tekrar tüm vatandaşlarımıza da bölgedeki on ilimizdeki vatandaşlarımıza ısrarla şunu hatırlatmak istiyorum. Artçı depremler asıl büyük depremlerden sonra tehlikeli olanlardır. Çünkü binalar hasar görmüş ve henüz yıkılmamışsa artçı deprem, daha küçük ölçekli bir artçı depremin binayı yıkma e, riski çok çok yüksektir. Dolayısıyla bizim e, hasar tespit çalışma grubumuz, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın e, başkanlığında yürütülen ve yine illerde bakanlıklarımız, bakanlarımız tarafından da koordine edilen çalışmalarda bu binalarımız tamamen e, ilgili mühendislerimizce bu, bu anlamda son derece yetişmiş personellerimiz var. Binalar tek tek çek edilecektir, kontrol edilecektir. Orada şüpheleniyorsanız şayet sakın ola ki bu binalara girmeyin, kontrol ettirmeden buralara girmeyin. Onun için de illerde kaymakamlıklar, ilçelerde de valilikler aracılığıyla, yine muhtarlar köylerde de aracılığıyla bu koordinasyonu, bu iletişimi sağlayabilirsiniz. E, ulaşım, haberleşmeyle alakalı <clears throat> tabii yoğunluktan kaynaklanan ilk etapta bazı sıkıntılar e, olabiliyor. Ondan dolayı da biz yine çok farklı e, durumlarda da bu ifade edildi. Vatandaşlarımızın da dikkati çekildi. İhtiyaç olmadığı sadece iletişim boyutunda telefonları kullanmakta fayda var. Uzun e, görüşmelerin olmaması veya internet bazlı görüşmelerin olması baz istasyonlarını daha rahatlatacaktır. An itibariyle yine e, ciddi bir sorun yaşamıyoruz e, haberleşmede. Deprem bölgelerine şu ana kadar yüz iki adet mobil baz istasyonumuz, haberleşme çalışma grubumuz var. Ulaştırma e, Altyapı e, Bakanlığımızın başkanlığında biliyorsunuz orası da. yüz iki adet mobil baz istasyonu fiilen e, bölgeye gönderilmiştir ve hepsi çok hızlı bir şekilde devreye alınmaya başlanmıştır. Yine iki adet acil iletişim aracı ve beş yüz dört adet de jeneratör ile yüz yetmiş beş personel e, haberleşme ile alakalı bölgeye sevk edilmiştir. Yine <clears throat> bölgede vatandaşlarımızı ilgilendiren bir başka konu, haberleşme hizmetlerinde acil ihtiyaçları olabilecek vatandaşlarımız için fatura, borç ve benzeri nedenlerle hatları kapanmış olanlarında tüm ilgili operatörlerle görüşülmüş ve bu vatandaşlarımızın tamamının bölgedeki hatları açılmıştır. İletişimde bir sıkıntı yaşanmasın diye. TürkSat da yine yeteri kadar uydu istasyonunu bölgeye sevk etmiştir. Enerji hatlarına gelince burada e, yine Enerji Bakanlığımızın başkanlığında da bir e, enerji e, çalışmamız var sahada. Çok yoğun olarak devam ediyor. İllerde valilerimiz e, ve bakanlarımız koordinasyonunda Maraş, Antep, Gaziantep doğalgaz iletim hattında oluşan hasar neticesinde Gaziantep, Hatay ve Kahramanmaraş illeriyle Pazarcık, Narlı, Besni, Gölbaşı, Nurdağ, Islahiye, Reyhanlı, Kırıkhan ve Hassa ilçelerine doğalgaz akışı durdurulmuştur. Bununla ilgili de çok hızlı bir şekilde de e, bakanlığımız e, bakım, e, e, onarım çalışmalarına çok hızlı şekilde hemen başlamak üzeredir. Bir an önce tekrardan e, gaz verilebilsin diye. Yine Kilis ili doğalgaz hattı bu e, hasardan etkilenmiş durumda, ancak hattın içerisindeki gazdan beslenmeye devam etmektedir. Orada e, an itibariyle yine yetecek miktarda gaz bulunmaktadır e, hattın içerisinde. E, bölgedeki <clears throat> doğalgaz dağıtım şirketleriyle gerekli koordinasyon kurulmuş. Hastane, fırın ve benzeri kritik tesislere gerek sıkılaştırılmış C N G dediğimiz veya sıvılaştırılmış L N G dediğimiz e, bu doğalgazların tedarik edilmesi suretiyle gaz arzı sağlanmaya devam edilmektedir, devam edilecektir. E, bununla ilgili de olabildiğince az e, vatandaşlarımızın olabildiğince az etkilenmesini sağlayabilecek derecede elimizden gelen tüm imkanları seferber etmiş durumdayız. Ama e, bu ilk çerçevede ifade ettiğim e, Maraş e, ve Antep doğalgaz iletim hattında oluşan hasarın e, onarımı birkaç gün sürebilir. Bununla ilgili de yine farklı tedbirler üzerinde çalışıyoruz.
E, hastaneyle ilgili bilgi vermiştim. E, hastanelerin hemen hemen özellikle eski olan, binaları eski olan hastanelerde çok hızlı şekilde tamamı taranıyor ve e, gerekli tedbirler orada alınmaya çalışılıyor. Eğer çatlaklar ve benzeri türde şüpheli binalar olursa zaten hemen e, yanında hizmeti verebilecek e, çadırlarla da ilk etapta bu hizmetler verilmeye devam ediliyor. Tabii <clears throat> depremden etkilenen aynı zamanda da diğer canlılarımız var. Ee, gerek büyükbaş gerek küçükbaş e, hayvanlarımız, canlılarımız. Bunlarla alakalı da Tarım Orman, Gıda e, ve Su e, Hayvancılık grubumuz var. Tarım Orman Bakanlığımız Başkanı da o da şu anda yoğun şekilde çalışıyor. O da hayvanların aynı hayvan çadırları diye ifade ettiğimiz çadırlar bölgeye sevk ediliyor ve aynı e, hizmet orada da verilecektir. Aynı hassasiyet orada da gösterilecektir. E, Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamındaki çalışma gruplarımızın tamamı ilk andan itibaren AFAD merkezde ve illerde de yine valilerimizin e, koordinasyonunda ve bakanlarımızın başkanlığında ve koordinasyonunda da ildeki e, acil durum merkezlerimiz fiilen çalışmaya başlamıştır. E, biz de bölgeyle iletişimi buradan hem iletişim hem de ihtiyaçları e, koordine ediyoruz. Yardımlarla ilgili uluslararası alanda e, çok yoğun telefonlar almaya başladık. Orada da ilk etapta arama kurtarma ve medikal yardımları kabul edebileceğimizi ifade ettik. Dışişleri Bakanlığımız bu koordinasyonu yürütüyor. Ee, diğer tarafta da vatandaşlarımızdan yine çok yoğun talep alıyoruz. Biz yardım etmek istiyoruz. Nerede ve nasıl yardım edebiliriz diye. E, bu tür durumlarda istismar konusunun da yoğun olabileceğini bildiğimiz için e, tedbirimizi önceden e, aldık. AFAD bünyesinde aynen önceki durumlarda olduğu gibi yardımlar koordine edilecektir. Burada yine bir hesapta e, yardımlar e, toplanacak ve bölgedeki ihtiyaç sahiplerine dağıtılacaktır. Bununla ilgili de AFAD'ın web sitesinden bu hesap numaraları e, duyurulacaktır. E, sizlerle paylaşılacaktır. Vatandaşlarımızı e, burası üzerinden yardım, AFAD üzerinden yardım yapmaya e, yardım yapacak vatandaşlarımız için söylüyorum. Özellikle teşvik etmek istiyoruz. Ben tekrar e, bir kez daha tüm milletimize başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Ee, Cenab-ı Hak böyle bir afeti bir daha yaşatmasın ama biz şunu biliyoruz ki Türkiye deprem bölgesi. Bundan kaçışımız yok.
Şunu da biliyoruz ki öldüren depremler değil binalar. Ve binalarla alakalı depreme hazırlık, deprem anındaki müdahaleden son derece önemli. En azından buradan da gerekli dersleri çıkararak tüm bölgeler için, depreme hazır bir Türkiye için biz Cumhurbaşkanımız liderliğinde, ilgili bakanlıklarımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız başta olmak üzere zaten tüm bölgelerde tüm çalışmaları sürdürüyoruz. İnşallah bu da buradan da yine güçlü bir ders alarak çıkarız ama ilk etapta şu anda odaklandığımız konu müdahale boyutu, vatandaşlarımızın barınma, enkazdan çıkarılma, sağ kurtarılma en büyük arzumuz o. Birincil önceliğimiz bu. Barınma ve beslenme boyutu ikincil önceliğimiz. Haberleşme kısmı tabii ki sevdikleriyle e, aynı e, önemli derecede ve altyapıyla birlikte inşallah e, çok hızlı bir şekilde bölgelerimizi ayağa kaldırmaya çalışacağız. Çok büyük bir deprem, bir kez daha ifade etmek istiyorum. Büyüklüğünün yanı sıra şiddeti de son derece yüksek olan bir deprem. Ee, hep birlikte birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde bunun üzerinde, üstesinden güçlü şekilde geleceğimize yürekten inanıyorum. Ben şimdiden tüm milletimize tekrar başsağlığı diliyor ve e, sabırları için, destekleri için yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Meclis Başkanımız, bakanlarımız da e, Ankara'da kalan bakanlarımızla birlikte de yine burada biz çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanı Ankara'ya gelecek dediniz. Çalışmaları külliyeden mi koordine edecek yoksa AFAD'da mı olur? Bu konuya ilişkin bilgi alabilir miyiz acaba?
O Sayın Cumhurbaşkanımızın e, yani AFAD'da olabilir, külliyede olabilir. Zaten o kadar fark yok. Şu anda iletişim hatları zaten biliyorsunuz bizim külliyede de bir e, kriz merkezimiz var. Buradaki bilgilerin tamamı ve bakanlıklarımızdaki ve bölgedeki bilgilerin tamamı eş zamanlı olarak oraya da akmaktadır. Dolayısıyla gerek külliyede gerek burada e, o çalışmaları başında olacaktır. E, fiilen de zaten çok sıkı şekilde takip ediyorlar. Buyurun lütfen.
Depremden etkilenen iller için genel hayata etkili afet bölgesi ilanı olacak mı? Ayrıca yıkım olduğunu söylediğiniz, belirttiğiniz bazı hastanelerin de ismini verdiniz. Enkaz altında kalan insan sayısına ilişkin bir öngörü, bir tahmin var mıdır efendim?
Yani tabii o hastanelerle ilgili kısımdan başlayayım. Orada kaç çalışanımızın olduğunu ve kaç hastamızın olduğunu biliyoruz. Bu bilgiler şu aşamada bizde. Dolayısıyla birebir de bu çerçevede çok odaklı bir çalışma yürütüyoruz orada. Şu aşamada bunu basınla, medyayla paylaşmamın bir e, müdahale boyutuna da faydası olmayacağı için müsaadenizle o kısmı paylaşmam ama e, bizde isme kadar tamamı var. Diğer soru neydi? Bir soru.
Genel tabii ki, tabii ki onlar alınacaktır. Bir diğer konu yine okullarımızın tatil edilmesi hususu var. Milli Eğitim Bakanımızla da Cumhurbaşkanımızla da hemen girmeden önce tekrar e, görüştük. Cumhurbaşkanımıza da durumu arz ettik. Bir e, bu on ilimizle alakalı hasarın e, etkililik düzeyine göre de okullarımızın tatil süresini belirliyor olacağız. Onu da e, bugün e, bugün veya yarın en geç açıklamış oluruz. Ama bugün itibariyle zaten okullarımız mecburen tatil. Bu hafta itibariyle zaten mecburen tatil. E, o kadarını hemen ifade edebilirim. Yani bir haftalık tüm okullarımız bu on e, ilimizde tamamen tatil ama sonrasıyla alakalı bakanımızla değerlendireceğiz hasarı ve onu ayrıca ilan edeceğiz. Buyurun lütfen.
Efendim, sosyal medyada barajlarla ilgili bazı iddialar vardı. Barajlarımızda bir hasar e, var mı?
Şu anda tamamını çek ediyoruz. Yani biz de e, onu gördük, aldık. Osmaniye'de dahil tamamını çek ediyoruz. E, öyle bir şey olursa anında zaten müdahalemiz olur.
E, Hatay'daki yangına ilişkin son durum nedir acaba?
Hatay'daki yangınla alakalı bendeki bilgi, AFAD Başkanımız nerede? Bendeki bilgi yangının söndürüldüğüyle ilgili idi. Ee, orada notum vardı.
E, o,
Eğer farklı bilgi varsa paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben söndürüldüğüyle ilgili bendeki bilgi oydu.
e, o sırada uluslararası yardımlara ilişkin Azerbaycan'dan bir arama kurtarma ekibi geliyor bilgisi Sayın Bakan.
Doğrudur. Yani çok birçok e, ülkeden yardım talebi var tabii ki. E, yardım etme talebi var. Biz ilk etapta arama kurtarma ekibi ve medikal e, ekipmanlar veya medikal boyutunda e, talebimizi bu çerçevede soranlara bu çerçevede bildirdik.
Efendim, otoyollarda bir aksam var mı?
Şu an itibariyle hayır. Yani bize gelen bilgiler çerçevesinde ulaşımda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Tabii köylere bir an önce bizim ulaşmamız lazım. Onunla ilgili yoğun çalışmalarımız var. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar belirli aralıklarla bilgilendiriyor olacağız sizleri. Tekrar başımız sağ olsun, geçmiş olsun.